Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde hardal sarısı çok güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizinle güzel bir örnek paylaşacağım. Bir takipçimin, Instagram'daki bir takipçimin kendisi benim daha önce kullandığım, daha öncesinde paylaştığım bir örneği düzenlemiş. Onu ben, ben de sizinle paylaşmak istedim. E, bunun için yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak bütün detaylarımı anlattığım videomu izleyebilirler. Şimdi hemen iplerimi gösterip başlamak istiyorum. Yazmamın kenarını da tığladığım ipim Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara. Böyle açık tonda sayılabilecek bir yeşil. İçerisinde kırmızı güller var. Altın Başak iki yüz on bir numara kırmızı. Altın Başak yüz otuz üç numara şuradaki petrol yeşil tonu için ve kahve tonu için de yine Altın Başak yüz on yedi numarayı kullanacağım. E, kullandığım tığım da her zamanki yirmi iki numara tığımı tercih ediyorum arkadaşlar. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Güzel bir örnek. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Hemen çimenimi örerek başlayacağım arkadaşlar. İlmeğimiz oluştu. Geldim tığ battının altından. Yeşil ipimin numarası üç yüz seksen üçtü. Tığ battımın altından giriyorum, tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. iki oldu. bir, iki, üç tane zincir çektim. üç oldu. bir, iki, üç tane zincir çektim. dört oldu. E, ben çiçek yuvaları arasında bu şekilde altışar tane, e, bu küçük çimenden yaparak devam edeceğim. Siz istediğiniz sıklıkta ayarlayabilirsiniz, arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Burada bir defa doluyorum. Tığ battığımda iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne bir tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yaptığım yuvadan giriyorum. iki, iki çıktım. Bir defa doluyorum. Yine yuvadan giriyorum. iki, iki çıktım. Yine bir defa doluyorum. iki, iki çıktım. üç oldu şu anda trabzanım. dört tane olacak. dört tane bu şekilde trabzan yaptık. Buradan üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine bir kez doluyorum. Yine aynı yuvaya geldim. Buradan dört tane daha bir dolayıp iki, iki çıkarak trabzan yapıyoruz. Buradan da aynı yuvaya iki zincirle kapatıyorum. Başlarken bir zincirle başlamıştım ama bitirirken iki zincirle kapatıyorum. Gereğinden fazla bükülmesin diye. Bu şekilde yaptıktan sonra alttaki yuva olarak kullandığım trabzanı tutturduğum tığ battım vardı. Aynısından tekrar tutturuyorum. Böylece çiçek yuvası oluştu. Hem çimeni hem de çiçek yuvası çok çabuk giden, çabucak yapabileceğiniz bir örnek. Yine bir, iki, üç zincir çektim.
Bir sonraki tığ battıya bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya iki, bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya üç. Dediğim gibi ben bu şekilde bu çimenler arasında, çiçek yuvaları arasında altışar tane yapıyorum. Siz ne sıklıkta seviyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Şu anda beş oldu. Bir tane daha yapıyorum. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battının altından girdim. Benim tercih ettiğim, uygun gördüğüm aralık bu şekilde. Yine bir defa doladım. Tığ battığımda iki boşluk bırakıyorum. Üçüncünün altından girdim. Burada önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yuvaya geldim. İkişer ikişer çıkıyorum. Yine bir defa doladım. Yuvaya geldim. Yine ikinci trabzanım oluştu. Üçüncü trabzanım. Dördüncü trabzanım. Bu şekilde yaptık. Bunun üzerine şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Yine bir kere doladım ve aynı yuvaya tekrar döndüm. İkinci trabzanımı yapıyorum. Üçüncü ve dördüncü. Verdiğim sayılara yazma tığlamadan itibaren bağlı kalırsanız benimkiyle aynısı olur. Hiçbir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Örnek mendilimin kenarında örneğin sayılarını muntazam bir şekilde ayarlamadan sizinle paylaşmıyorum. Üstüne iki tane zincir çektim. Yine yuvaya döndüm. İki zincirimi sık iğne ile tutturuyorum. Bir tane de alttaki şu en son kullandığım tığ battıya bir tane daha sık iğne yaptım. Yine buradan üç zincir çekerek devam ediyorum. Ben şimdi sıklığım bu şekilde olacak. Ben bir tane daha yuva yapmak istiyorum. üç rengim var. Her renkten birer tane yapmak istiyorum arkadaşlar. O bir yuvayı da yapayım. Sonra üst kısmının yapılışıyla beraber devam ederiz. Ben hemen bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar yanına. Sıklığı bu şekilde oluyor. Böyle yazmamızın kenarını bir sıra dolanıyoruz. Şimdi hemen üst kısmı çiçeğiyle devam edelim. Ben yeşille başlayacağım. Her renkten birer tane yapacak kadar yuva hazırladım zaten. Hemen üst kısmını yapalım. İlmeğimi oluşturuyorum yeşil ipimle. Dediğim gibi ben bu örneği daha önce farklı bir çimen üzerinde göstermiştim ama benim takipçim böyle bir çimende kullanmış. Ee, benimle de bunu paylaştı. Çok da güzel yapmış bence. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Geldim yuvaya. İpimi buraya sık iğne ile önce tutturuyorum. Sonrasında bu birinci ilmeğim oldu. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, altı tane ilmeklerimi yaptım. İkişer ikişer geriye doğru alıyorum.
iki çıkıyorum tekrar, tekrar iki, tekrar iki, tekrar iki, bu şekilde yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri dönüyorum. Buradaki ilk boşluktan ilmekler arasında boşluklar oluyor arkadaşlar. Girdim, sık iğne ile tutturdum. İkinci boşluktan giriyorum. Yine altta yaptığım gibi ilmeğimi çıkarttım. Üçüncüden giriyorum. Yine ilmeğimi çıkartıyorum. Dördüncüden girdim. Yine ilmeğimi çıkartıyorum. Son burada bir boşluğum var. Oradan da giriyorum. Yine oradan da ilmeğimi çıkarttım. Verdiğim sayılardan giderseniz aynı olur arkadaşlar. Hiç problem yaşamazsınız. Yine ikişer ikişer geriye doğru alıyorum. Çok fazla geniş tutmayın. Biraz daha sık olduğu zaman daha güzel görünüyor. Üstüne yine beş tane zincirimi çektim. İlk yuvadan zincirimi kapatıyorum. İkinci yuvadan ilmeğimi çıkardım. Üçüncüden de aynı şekilde. Dördüncüden de aynı şekilde. Yani altı ilmekle başlamıştık. İkinci sırada beşe düştü. Üçüncü sırada şöyle dörde düştü. Yine iki iki geriye alıyorum. iki, yine iki, yine iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Birinci yuvadan girdim. İkinci yuvadan girdim. Tığımda üç ilmek kaldı. Burada da yine iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane yuva var. O yuvadan da girdim. Şimdi hepsini birden kapattım. Burada uç noktası olduğu için uç noktada iki tane kirpik yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Şimdi bunun bir alttaki boşluktan boşluğumu çiçek yuvası olarak kullanacağım. Bu boşluğumu önce sık iğne ile giriyorum. Arada hiç zincir çekmedim. Sadece sık iğne yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir alttakine yine sık iğne ile girdim. Aralarda kesinlikle zincir falan çekmiyorum. Yine beş zincirimi çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Bir alttakine yine beş tane zincirimi çektim. Yine kirpiğimi düğümledim. Aynı yuvaya. Başladığımız yuvada kapatıyoruz. Yine en alttakindeyiz. Sık iğne ile girdim yuvama. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Aynı yuvada kapattım. En son çıkarken, bitirirken en alttaki çimendeki yuvaya da bir tane sık iğne yapıyorum. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. Burada ipimi keseceğim arkadaşlar.
Göstermek istediğim bir şey var size. Şöyle bakın. Ee, biraz böyle bir tarafa doğru bükük duruyor. Şöyle göstereyim. Bunu düzeltmek için şöyle karşılıklı çekerseniz düzeliyor arkadaşlar. Verdiğim sayılardan giderseniz benimkiyle aynısı olacaktır. O konuda hiçbir endişeniz olmasın. Ben şimdi diğer çiçeklerimi de yapayım. Sonra sizinle ütüyle de birazcık düzeltip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben diğer çiçeklerimi de tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok muntazam bir örnek oluyor. Bence sıklığı da yeterli. Ee, bu şekilde ben devam ettim. İnşallah bu yazmamı tamamlamayı düşünüyorum. Bitirirsem sizinle paylaşırım. Ee, şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Yakın plan fotoğraf isteyenler için de, e, YouTube'un, e, yakın plan fotoğraf isteyenler için de Instagram'da beni Oya Hanım sayfamda ziyaret edebilirler. Hem bu sayfamın hem bu oyamın hem de şimdiye kadar, e, videosunu paylaştığım bütün oyalarımın yakın plan fotoğrafları Instagram'da Oya Hanım sayfamda var. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diyorum. Herkes inşallah yapar. Güzel günlerde sağlıkla, mutlulukla da kullanır.